Bugün arkadaşımla Granny Multiplayer'ı 10 dakikada bitirmeye çalışıyoruz. Bir de şeyi kapat, güç tasarrufunu kapat. Hadi bakalım başlayalım.
Neden?
Ha? Başlayalım. Bekle şimdi. Odaya kurana kadar ben bir durdurayım videoyu. Evet başlayalım.
Evet. Şu an ayarlarda şey yapalım. Kayıtsınız.
Heh, tamam.
Ve başlıyoruz.
Ben şu tarafa alsam çok etkilemez beni herhalde. Ekran kaydedici. Hadi bakalım.
Weapon Key'in odasında sen mi varsın ben mi?
Weapon Key odasına ikimiz aynı yerde doğmuşuz.
Hayır ya, kötü oldu.
Tamam ben hemen giderim.
Ben de onu kendime doğru çekerim.
Sen dikkat et ama.
Tamam. Geliyor. Şişt, gel lan.
Hızlıca şöyle. Gel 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 gel. Tamam aldım aldım aldım, çabuk çabuk.
Geliyorum.
Gel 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 gel. Kovalıyor mu?
Arkamda. Geldi geldi.
Hani? Gelmedi lan.
Senin kafanı sikeyim.
Ay. Dur lan. Ne kastı. Nasıl öldüreceğim?
Öldürürüm.
Gidiyor gidiyor. Yanlış yaptık ya.
Nereye gidiyor? Bana doğru mu geliyor?
Evet sana doğru geliyor. Of, nasıl ilkten öldüm hemen ya.
Ben sana dedim. Gel gel.
Of. Nerede o? Bak burada.
Ben arbaleti almaya gidiyorum.
Evin dışına oyun niye yüklemiyor acaba? Uyan artık.
Acaba neden?
Oha, FPS çok düştü.
Benim 60. Senin 20'ye düştü.
Oha, ne oluyor?
Oha.
Ha, tamam düzeldi. Arbaleti nereye koydun sen?
Ben burada benim yanımda.
Tamam.
Sen neredesin?
Arkandayım.
Tamam ses çıkart.
Ah. Tamam düşsene. Heh. Benimki çok kasıyor. Geldi.
Tamam vurdum. Çıksana. Ben direkt shotgun'ı yapmaya gidiyorum.
Tamam. Ben ne yapacak? Dur lan, ben ne yapacaktım? Ha dur, doğru.
Sen arbaleti al, tamam mı?
Arbaleti bıraktım ben.
Gel benimle shotgun'ın bir parçasını al.
Ben şeyi kitabı yerleştirmeye gidiyorum.
Tamam hızlı ol. Sonra hani şu var ya kuşun olduğu yere git.
E
Oradan şey al, bir tane parça var. Shotgun'ın parçası.
Tamam.
Çok ses çıktı.
Bir numaralı bu arada. Vurmamız gerek. Aslında karpuza gerek yok.
Aldın mı parçayı?
Evet.
Gelin. Bir parça tek kaldı zaten. Tak. Arbalet, shotgun benim.
Tamam.
Hammer al. Hammer al, koş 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 koş.
Nerede Hammer?
Hammer adı neydi?
O şeyde ya.
Granny uyanmış mıdır lan?
Yok yok oğlum, daha uyanmamıştır. Bekle, ben Hammer almaya gideceğim.
Uyansana, ağzına vurayım mı? Hammer al, sonra gidip o yukarıdaki örümceğin odasını aç. Hızlı bitirek.
Yukarıdaki örümcek mi?
Hani şu en tepede var ya.
Ha. Onun için şey lazım.
Shotgun.
Hayır.
Ne?
Orayı açmak için special key lazım.
Tamam o şeyin orada değil mi? Hani kuşun olduğu yerde hammer'ları açacaksın.
Evet.
Orada.
Tamam. Onu almaya gidiyorum zaten. Onu açmaya gidiyorum.
Aha uyanıyor.
Tamam. Ben şurada 2 dakika şuraya gireyim.
İnşallah ölmem.
Şey, mutfağın oraya dikkat et. Bekle. Tam ben mutfağın oraya bakıyorum. Orada doğmaz büyük ihtimalle de. Yukarıdan gelir.
Al öldüm.
Bismillah.
Uf, aşağı düş geber.
Aa, orası neredeydi? Üf, benim yandı.
Ben de gel, bekle ben geliyorum seninle.
Ömer ne kadar diyorum şu merdivende öldürme diye ya.
Ben ne yapayım? Merdivenden geldi, benim önümdeydi. Kafanı ezerim ha. Çık.
Oha, FPS çok düşüyor.
Senin nefesi neden böyle oldu?
Ne bileyim.
Geçen çok güzel oynuyorduk.
Şu an hala iyi de ara sıra çok düşüyor. Şu an 90.
90 mı? Benim 60. Hadi al al çabuk çabuk.
Ya hayır. Defol git. Sen Hammer alsana. Hammer beyaz zaten yukarı çıkacağız ya.
Hammer'a gerek yok ki, bende shotgun var. Al gel çabuk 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 koş.
Yukarıda bir kısım daha var ya orayı açmak için. Neyse tamam.
Hayır, orada bir şey gerekmiyor ki.
Aha doğru.
Kanalizasyondan kaçmayacak mıyız biz?
Evet.
E tamam, orada bir şey gerekmiyor. Kanalizasyon için sadece.
Bir şey diyeyim mi? 10 dakikada biraz zor ya.
Evet, 10 dakika biraz zor. Sen böyle yaparsan tabii zor.
Hı. Hadi bakalım. Bak tek. Tek at. Sonra hemen aşağı git. Ben alıp gelirim.
Aha, Granny uyandı mı? Hayır.
Bekle bir dakika dur.
Çık.
Arası FPS çok düşüyor.
Ben shotgun'ı arabanın oraya attım.
Tamam şimdi neyi?
Tamam, sen gidip şey al. Spider key.
Onu alamıyorum.
Neden?
Granny var çünkü geçemiyorum. Git artık.
Hadi öl. Geber.
Hadi geçiyorum.
Neye geçiyorsun?
Geçeceğim artık.
Granny burada.
Hadi.
E neden öyle?
Sen bir geçsene.
Ben geçtim. Tornavidayı al. Aşağı attım.
Granny uyandı. Granny uyandı.
Benim FPS düştü. Nerede?
Senin o taraftan çıkar.
Ben buradayım.
Neredesin? Ya tam aşağıda aşağıda.
Vur.
Vurdum. Ya yine merdivende öldürdüm. At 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 aşağı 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 aşağı.
Tam tornavidayı al gel.
Nerede?
Tornavida mı?
Aldım.
Attım ya.
Aldım aldım. Dur ama dur. Dur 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 dur. At anahtarı da.
Atladım ben. Tornavidayı at.
Geliyorum.
Şey al. O yeşil olan. Hah, al gel.
Onu zaten aldım.
Tamam, ben hepsini buraya attım. Sadece safe key alacağız bir. Ya. Çekil.
O anahtar nerede?
Hangisi?
O şey.
Şuraya attım bak orada.
Ha, tamam tamam.
Gidip al onu.
Elimde bir şey var ama.
Örümcek aha örümcek. Bak şimşek McQueen gibi.
Çıkmasın birileri önde.
Bekle. Sakın gelme.
Geldim.
Şurayı da.
Aldım ben. Bekle bekle. Nerede Granny? Ya örümcek. Aha, önümden geçiyor.
Ben gittim.
Arkanda geliyor.
Nerede?
Geliyor.
Tamam, onu kendime çektim. Sen şey o tarafa onu sıkıştırabildiğimiz bölüme git.
Nerede?
O hani Tam oraya git.
Ben buradayım.
Git eğil oradan eğil. Heh.
Buradayım.
Biraz geri git, biraz geri git. Geri git.
Bunun gelmesini bekliyor. Bak, oradan gelmiyor.
Evet.
Çok
Arkadan dolaşacak. Git git. Seni görsün, seni görsün tekrar. Ters dön.
Bakalım. Tamam. Tamam, bir şey aldım. Benle gel.
Shotgun yanında mı?
Aş arabanın orada. Atla. Bak yerde. Mermi var mı?
Var.
Tamam gel. Ben atıyorum, ben atıyorum. Bekle, geliyor. Ha, geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Iskalarsan.
Iskalama. Tamam. Niye merdivenden öldün?
Ya ben ne bileyim.
Yok çekil. Oha.
Senin bir tane sözün aklıma geldi.
Ne?
Dur şurada şey atayım. Boş ver, şu an videoda söylemeyeyim.
Gel.
O koca şeyini çek.
<laughs>
Dur dur. Nereye? Şimdi ne yapacaktık biz? Safekey. Safekey'i al.
Ben aldım elimde ya.
Oha, ne ara aldın sen? Oyun bitti mi şimdi?
Oyun bitti.
Bitti. Oo güzel.
Şeyi al. O yeşil şey nerede?
Ne?
Açtın mı?
Yeşil şeyi açtım ben.
Peki oradaki anahtarı al.
Anahtar nerede?
Arkanda bak şurada. Burada. Al.
Yok.
Burada.
Bende gözükmüyor.
Ben aldım, sen şey sopayı al.
Tamam. Bu oyun hakikaten çok baklı oldu ya. Dikkat et ona, dikkat et, bir anda çıkma.
Bekle bekle.
Çekil çekil, ben geçeyim bir iki dakika bakayım. Arkana da bak.
Gel. Gel o tepede.
Ne oldu?
Önünden çıktı.
Tamam. Gel. Gel gör artık beni, kör. Görmüyor mu beni?
Şuradan gel.
Ha. Aa, bitti oyun.
Tamam bitti. Ha.
Ez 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 kolaydı.
Çok kolay bitti. Hem de birinci gündeyiz. Daha ikinci gündeyiz. Aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan.
Gitmeyeceğim lan. Kalk.
Oo. Kolaydı.
<laughs> Bitti. Çok kolay bitti ama.
Ne oldu? Ne oldu?
Biz şu Granny'nin chapter 2'si hakkında da bilgi alalım biraz. Bir görelim, onu da bitirelim.
Tamam.